Selamünaleyküm abicim. Aracımız 34 Fatsa Paris 1459. Aracımız istop etme şikayeti vardı. Artı yağ kaçakları şikayeti vardı. Ve bu konuyla alakalı aracımızın yağ kaçağı ile ilgili triger bölgesini söktük ve triger kayışı ciddi derecede yağlanmış. Bu triger setini de değiştirmek zorundayız. Bilgin olsun. Tabii konuyla alakalı sana fiyat bilgisi vereceğim. Ayrıca aracımıza sente kontrolü yaptım stop etme ile alakalı. Acaba sentemiz mi kaçık? Hani sana hatırlıyorsan benzin pompası da olabilir demiştim ama önce senteyi kontrol edeceğimi söylemiştim. Senteyi kontrol ettiğimde sentesi kaçık arabanın. Gel böyle gösterelim abimize. Şimdi aracımızın sentesi yerinde ve bak şu arka kısmı görüyor musun abi? Şöyle biraz daha yatır şeyi. Heh. Şurada bunun normal şartlarda buraya girmesi lazım ama bak girmiyor. Artı arka taraf, bak şurada açıklık var. Bunun da bu şekilde girmesi lazım. O da girmiyor. Hem emme hem de egzoz bölgesinde sente kaçık. Bunun sentesini yerine getireceğiz. Ondan sonra yağ kaçaklarını gidereceğiz. Daha sonra aracımızı takip edeceğiz sayın abi. Görüşmek üzere, kendine iyi bak.